Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere yine sağlıklı bir besinden bahsetmek istiyorum. Bu yapacağımız karışım ile kansızlığınız var ise, halsizlik çekiyorsanız, gün içerisinde yorgunluk, bitkinlik hissediyorsanız, ayrıca bağışıklık sistemini güçlendiren, bizi hastalıklara karşı koruyabilen ve metabolizmamızın hızlı bir şekilde çalışmasını sağlayan ve bununla beraber sayamadığım bir sürü faydası olan bu besini sizlere göstermek istedim sevgili arkadaşlarım. Mutlaka hepinizin evinde vardır bu üzüm pekmezi. Arkadaşlar, bu üzüm pekmezimiz gördüğünüz gibi kasemizin içerisinde her sabah. Ayrıca bu yapacağımız karışım öksürüğe de çok iyi geliyor. Birebir diyebilirim. Yapacağımız karışımı her sabah aç karnına içelim arkadaşlar. Bir bardak ılık suyumuzun içerisine şöyle 2 tatlı kaşığı üzüm pekmezimizi koyalım. Keçi boynuzu pekmezi de olabilir arkadaşlar. Şöyle iyice karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra içerisine şöyle yarım limondan birazcık damlatalım. 5-6 damla kadar. Bunu aç karnına içtikten sonra arkadaşlar her sabah ılık bir şekilde kahvaltıdan önce iyice karıştıralım yalnız, şöyle kalmasın kaşıkta. Dediğim gibi kansızlığa birebir geliyor. Yorgunluğa, bitkinliğe, öksürüğe ve hızlı bir metabolizmayı çalıştırıyor arkadaşlar. Sağlık açısından çok faydalı bir karışım. Denemenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım.